Bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çılgın bir yarışma yapacağız. Çılgın yarışmamızın ismi resim yarışması. İki tane masamız var. İki tane yarışmacımız var. Yarışmacılarımız... Evet İpek, bir şey mi söyleyeceksin?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet söyle.
İlk önce bitiren kazanmıyor, en güzel yapan kazanıyor ve puanlı olacak bu.
Ha, puanlı olacak. En güzel. Arda ne yaptığını zannediyorsun? Ne yaptığını zannediyorsun? Evet, yarışmamız başlıyor.
Ben böyle çiziyorum.
İlk konumuz, ilk konumuz prenses. Evet, yarışma başladı. İlk konumuz prenses. Yalnız acele etmenize gerek yok. Çünkü en güzel yapan kazanıyor. İpek'in de söylediği gibi ilk önce bitiren kazanmıyor. Evet. Arda da başladı. Arda köşeden başladı. Evet, prensesin tacını yapmaya başladı Arda. Gözlerini yaptı. İpek de gözlerini ve prensesi yaptı ama ta- tacını yapmadı.
Ne?
Evet, tacını yapmak için de çok fazla yeri kalmadı. İpek, tacını yaparsan şuralara falan taşıyacak ama farkında mısın?
Baba, sen niye bizim dikkatimizi dağıtıyorsun?
Evet. Pardon pardon pardon. O zaman işine bak, tamam.
Bildiğim ben burayı sonra yanlış yaptım.
Evet. Arda bayağı bir şeyler yapmış. Evet. Evet. Süremiz bitti. Süremiz bitti. Süremiz bitti. Evet. İlk önce İp, Arda'nınkine bakıyoruz. Evet. Arda fena değil. Fena değil. Saçları hmm, yani bakalım.
Saçları çok güzel çizemedim.
Şimdi İpek'inkine bakacağız. İpek'inkinden sonra seninkinin puanını vereceğiz. Evet. İpek'inkine geldik. Aa, İpek'inki, İpek'inki sana göre biraz daha güzel Arda. Yalnız İpek'inkinde bacaklar şurada çıkmış. Yani gövde burada, bacaklar burada. Yani öyle değil mi İpek?
Babacım böyle gitmiyor mu?
Yani şimdi bunun bacakları nerede olur? Şöyle falan olur yani. Şuralarda falan olur. Sanki şurada bak, ben şeyi çizeyim. Gövdesi burası, kafası da burası falan gibi yani.
Yok, niye resmimi bozuyorsun ama ya?
Resmini bozuyorum ama bacaklara bakar mısın? Bacaklar çarpık. Yani bunun...
Ee,
İpek sinirlenmek yok. İpek sinirlenmek yok. Ne yaptığını zannediyorsun? Silgiyi falan atıyorsun.
evet, ben kimin kazandığına geçelim.
İpek kazandı. Çünkü İpek'in elbisesi prenses elbisesine benziyor. İpek, şu ojeli ellerini de çeker misin? Yani seninkisi çok cinali olmuş. Baksana, cinali prensesi olmuş.
Arda'nın hep a, e, yaptığı prensesler zaten.
Saçma sapan prenses olmuş. İpek'in prensesi çok güzel ama sadece İpek'in prensesinin ayakları yanlış yerden çıkmış. Yani
Yani boş ver de bak, benim eteği çok güzel değil mi?
I P tuttuğunu çok belli ettiğinin farkında mısın?
Şöyle yamuluyor.
İpek'i ama güzel kardeşim, şimdi ben sana ne diyeyim? Bak al, yan yana bakalım işte. Yan yana bakalım. Yan yana bakalım ne? Al.
Bu insana benziyor bildiğin partiye gitmiş.
Ellerine bak. İneğin, ineğin kuyruğunu yapıyoruz ya biz. Böyle arkasında top gibi, bir de böyle ineğin kuyruğu gibi elleri var.
En azından benimki elleri benim.
Onun eli Patates gibi
İpek'in elleri patates gibi, e, tarak gibi olmuş. Bir de ayakları yanlış yerden çıkmış. Neyse, sonuç olarak İpek'i, İpek'i kazandırdık. Bölüm ikiye geçiyoruz. Bu sefer ev çizeceğiz. Evet, yarışma başladı. Acele etmenize gerek yok. Önemli olan hızlı bitirmek değil, güzel yapmak. Evet, İpek biraz düşündü. Düşündükten sonra bir tane çatı çiziyor galiba. Arda da ilk önce bir tane kutu çizmiş. Kutunun da üzerine çatı yapacak galiba. Evet, bekliyoruz bakalım nasıl bir şey yapacaklar. Merakla bekliyoruz. Yarışma tüm hızıyla devam ediyor. Tamam, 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 tamam. Kal- kalem bırak, kalem bırak, kalem bırak.
Ama ben, benim daha bitmedi.
Süremiz bitti, süremiz bitti, süremiz bitti. Kalem bırak.
Ama benimki daha bitmedi.
Evet. Tamam. İlk önce Arda'nın evine bakıyoruz. Evet. Arda buraya ev diye yazmış. Sanki anlamıyoruz. Evet, ağaç yapmış. Ağaçta şu ne?
Bahçe.
Kuş yuvası mı?
Kavuk.
Kovuk ha, kuş. Sincap falan girmesi için. Evet.
Şurası garaj, arabanın yanında garaj.
Ha, garaj, evet, çiçek var. Bir de baca tütüyor. Evet, dumanlar falan.
Kiremit falan da yaptım. Perde yaptım.
Ha ki. Tamam, güzel yani İpek'inkine de bakacağız. Ondan sonra seninkinin bir numara mı iki numara mı olduğuna karar vereceğiz. Evet İpek, evet İpek, tamam kalemi bırak artık. Süremiz doldu. Ha evet. İpek garip bir ev yapmış. Biraz şurası eğik olmuş.
Yılbaşı günü, yılbaşı günü partisi yazıyor burada.
Ha, yılbaşı günü partisi yazıyor. İpek yazı yazmayı öğrendiği için artık oraya yılbaşı günü partisi. Evet, karlar yağıyor. Çam ağacı var. Camdan çocuklar bakıyor. Seviniyorlar. Yani yine Arda ile başa baş bir resim olmuş yani. Bu mu yoksa bu mu?
Bence benimki biraz daha güzel olmuş.
Bu mu? Bu mu? Karar veremedik. Yani iki resme de eşit puan veriyoruz ve bu yarışmayı berabere bitirdik. Birinci yarışmada İpek kazanmıştı. İkinci yarışma berabere. Evet, şu andaki konumuz kaplumbağa. Kaplumbağa için süremiz başladı. Birer kaplumbağa çiziyorsunuz. Evet, İpek ilk yuvarlağını çizdi. Ve üzerine galiba kaplumbağanın sırtındaki altıgene benzer şeyleri yapacak. Öyle değil mi İpek?
Hı hı.
Kaplumbağaların sırtında altıgen kutucuklar var. Ha, Arda yandan görünüş çizdi. Şu anda aklına bir şey geldi.
Aa, silgi getirebilir misin?
Silgi arıyor. Baba bana silgi getirebilir misiniz dedi. Silgiler nerede ki acaba? Burada mı? Ne yaptık silgileri? Evet, süremiz bitti. Arda'nın kaplumbağasına bakıyoruz. Arda'nınki ninja kaplumbağa olmuş galiba biraz. Evet, kaplumbağa diye yazmış Arda. Yani fena değil. Kaplumbağanın dört bacağı yani bu şekilde gösterilmesi biraz hoş olmamış. Yani iki tanesi, iki tanesi önde, iki tanesi arkada.
İpek deniz kaplumbağası yap.
İpek nereye gitti? İpek nerede?
Be.
Vay, seni seni biz de İpek arıyoruz. İpek sen niye böyle yapıyorsun? Bak bu çocuk niye böyle oldu ya, yaramaz sürekli. Kaplumbağanı gösterir misin bize?
Burada.
Ha, buradaymış. İpek senin kaplumbağanın da bacakları acayip olmuş.
O deniz kaplumbağası.
Baba o deniz kaplumbağası.
Deniz kaplumbağası yani paraşüte benziyor.
Yani paraşüt atlamış da. Yani fena değil. Kuyruğu da olmuş. Fena değil. Tırnakları olabilirdi. Evet.
Yapmaya çalıştım ama.
Kaplumbağalar da aşağı yukarı birbirine eşit. Şu anda yeni bir resme geçiyoruz. Yeni resmimiz fil. Fil yapmak, ama fili nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Önden görünüşünü. Evet, önden görünüşünü. Bakın şimdi ekrana bir tane getiriyorum fil. İşte şurada. Evet. Önden görünüş fil yapıyorsunuz. Yani fil sanki bize doğru yürüyormuş gibi. Evet, Arda başlamış. Yani herhalde ilk önce hortumunu falan çizdi. Ya da ayaklarını mı çizdi? Ne çizdi anlayamadım. Ha, ayaklarını, tırnaklarını çiziyor şu anda. Evet, İpek, İpek de başlamış. Hortumunu çizmiş filin. Ayaklarını da çiziyor, tırnaklarını çiziyor. Evet. Arda'ya bakıyoruz. Ha, Arda kulaklarına bile geçmiş. Filin kulaklarına geçmiş. Evet. Ha, gözlerini çizdi. Burnu. Burnunun üzerinde tırtıkları var. Ha, evet, Arda bitirdi bile. Arda çok hızlı yaptın. Fili çok hızlı yaptın Arda. İnanılmaz bir şekilde bir fil yaptı. Evet, yanına da fil diye yazdı. Yani anlamayanlar varsa bunun fil olduğunu okuyarak anlayabilirler. Evet İpek. İpek sen biraz yavaş yapıyorsun. Neden böyle?
İpek'in fili benimkinden biraz daha değişik gibi gözüküyor.
Ha, İpek'in fili daha değişik. İpek'in baksana gözleri falan da değişik. İpek yoksa bu uzaylı fili mi? Bu, bu uzaydan gelmiş bir fil. <laughs> Evet. Baksana kulakları da insan kulağına benzedi. Ama fena değil. Yine bayağı başarılı sayılır İpek.
Ayağı da şöyle oval.
Oo, evet.
Yok.
Ama kızdırıyorsun İpek'i, ama kızdırıyorsun. Bak bak. Hay tamam tamam İpek, tamam tamam. Lütfen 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 lütfen. Evet. Silmeseydin güzeldi aslında. Bayağı bayağı güzeldi yani. İnsan kulaklı fil.
Lan.
Bir de küpe yapsana İpek. Nasıl olsa insan kulağı yapmışsın ya. Filin, filin küpeleri olsun.
Benim aklıma geldi ya.
Lan insan kulağı değil bu ne? Bu ne?
Ha, insan kulağı. Evet. Ben sizi kızdığım zaman evet diye şöyle çekiyorum.
Baba Arda'nın kulağına bak, benimki mi fil kulağına benziyor, Arda'nınki mi? O ne?
Ha.
O maymun kulağı.
<laughs> Seninki nerede? Dur. Sadece filleri yan yana getirin bakayım. Dur.
Dur bir saniye ya.
İpek bir dakika dur. Ne yapıyorsun ya?
Resmini yap.
Üf. Sadece fillere bakalım. Arda'nın şey bu bu İpek'in değil mi?
Evet.
İpek'in fili. Bu da Arda'nın fili.
Yani ikisi de güzel. Ben şimdi karar veremedim. Bir de siz ikiniz de benim çocuğum olduğu için ikinizi de şey yapamıyorum, kıramıyorum yani.
Baba beni kırabilirsin çünkü ben tam film yapmayı falan bilmiyorum.
Ee, e, o zaman Arda kazandı. Çünkü İ-, İ-,
Oley! Benim hala iki puanım var, Arda bilir.
Baba, baba o zaman hayır baba berabere nasıl? Bak bu
İpek şey dedi ya, beni kırabilirsin dedi ya, o yüzden onu kırdım yani, o yüzden.
baba
Evet çocuklar, şimdi sırada tavşan yapma var. altmış ikiden falan tavşan yapabilirsiniz. Daha önce nasıl tavşan yapmayı öğrendiyseniz öyle tavşan yapacaksınız. Evet, İpek oradan bir tane tavşan resmi arıyor. Daha evvel bizim yaptığımız resimlere bakıyor. Arda başladı. Arda bir tane tavşan yapmaya başlamış ama ya bu nasıl bir tavşan?
Dur olmadı.
Garip bir tavşan. Evet İpek, sen İpek sen buraya iki yapmışsın ama tavşan biraz alakasız olmuş. Çek bakayım şöyle elini.
Dur! Bir şey yapıyorum.
Kirpikleri falan var. Böyle saçma sapan tavşan mı olur İpek? Ha, o havuç tutuyor, havuç. Tavşanın elinde havuç varmış. Ben de anlayamadım İpek senin tavşanını. Arda sen ne yaptın? Ha Arda da Ha Arda sen altmış iki yapmışsın ilk önce. altmış ikiden de tavşan yapmışsın. Bakın şu altı, şu da iki. Ha, bir tane daha yapıyorsun şimdi.
Dur. Bir dakika, bana silgi lazım ya.
İpek'e silgi lazım. Evet. İpek sen bayağı başarılısın ama tavşan elinde havuç tutuyor.
Abi.
Şu parmaklarını çek bir izle iz.
Ama bir saniye bir şey yapacağım.
Uf. Evet, bu yarışmayı artık bitirelim. Bu yarışmayı artık bitirelim. Al Arda, Arda sinirlendi, kalktı gidiyor işte.
ben pes ediyorum. Ben pes ediyorum.
Pes etti.
Şey tamam.
Evet. Neyse İpek, kapatalım artık. Ama güzel oldu.
Güzel mi?
Güzel oldu. Bayağı başarılı. Elinde havuç tutan bir tavşan. Çak İpek, başarılısın.